Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi eee, ne bu? Yüklü. Hı. De- kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son biz ne yaptığımı hatırlamıyorum ama galiba bir şeyler yapmıştık işte. Şimdi e, devam ediyoruz. Geçenki attığım videoda bazıları bir tane yorum yapmış, bir tane beğenmiş birisi. Ben de ona teşekkür ettim. Şimdi e, o kişi buradaysa ab- şey like atsın, yorum yapsın. Şimdi e, aha akşam oluyor, dur dur yatalım. Yat işte. Tamamdır. Bugün aslında bir video daha atabilirim, bu videodan sonra P U B G atabilirim. Şimdi e, yemeğimiz, dur yerimize yemek alalım. Aç. Şimdi hı, şimdi tamam. Meşalem. Biraz daha biraz meşale alayım. Hop hoppa. Ya gitsene. Dur şey yapayım, meşale yapayım. Hı. Beş tane meşale yeter. Gidelim. Şuraya bak ya, hala çöplük burası, çöplük içinde ya. Neyse oraya şey yapacağım en son. Hı. Araya durun. Kaç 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 kaç. Gelmeyin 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 gelmeyin.
Ön, dün attığım videoyu yüklerken anca yükledim. Nedenini bilmiyorum. Ya oğlum bir dur ya. Lan. Oyun dondu az önce. Allah Allah, niye? Video mu dondu, oyun mu dondu göremedim ama galiba oyun dondu. Neyse. Gidelim. Gidelim. Hı. Az önce bir oyun ya da video mu dondu bilmiyorum ama yani oyun dondu. Patladı terbiyesiz. Neyse. Vurma be. Vurma. Gel bakayım buraya. Vurma. Ya Rabbim. Ya bak yine oyun dondu. Oyun neden kastığını anlamadım. Lan ne oluyor? Hı. Tamam. Abi biraz suyu açtım lan, kapat. Hayır. Terbiyesiz insan vuruyor bak. Lan buralarda ne varmış? Az kalsın pat patlıyordu.
Ya. Allah'ım yarabbim. Of, burada da var. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Oha! Bunu ilk defa keşfettim. Yuh kardeşim ya, tam tam sağdılar lan. Tam kaçtı kaçtı kaçtı. Sorun yok. Orada demir vardı ya. Neyse. Bayağı bir demir aldık zaten. Hı. Demir daha. Ölmeyin. Ya yaşlı gözüne baktım yürü. Dur slash kill atayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Umarım mikrofonu kapalı unutmamışımdır. Ama arkadaşlar zaten kapalı unutsaydım sesim gelmezdi ki. Neyse. Şunu beş yapalım da. beş tane burada şey yapsın. Bunu sen çıksaydım hayat bilmiyorum abi. Gerçek hayatta. Şunu beş yapalım hadi. Hadi bakalım. Dürbün yapacağız daha. Hatta şunları sandığa koyayım da sandıkta da yer yok ki. Bunlar olsun. Bir sandık. Alamıyorum. Yer yok. Hava kararmış. Dur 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 dur. Yat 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 yat. Hı. Evet, uyandık. Hadi bakalım. Şimdi biraz alt, altın arayalım.
Koş. Koş abisi. Geliyor. Hı, altın. Bam. Koş abisi koş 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 koş. Koş. Oo, oha lan var lan. Dikkatli olmamız lazım. Tamam sen git, geliyorum ben. Ben şimdi video çekiyorum, bir git. Çık odadan. Çık odadan. Çık. E, video çekiyorum, hadi git. Tamam. Hadi.
Oğlum senin burada ne işin var? Lan. Asıl slime'ın burada ne işi var? Hop sakin. Ana köylü zombinin burada ne işi var? Lapis alalım. Ya üf. Neyse arkadaşlar, şimdilik burada bitireyim videoyu. Biraz kısa oldu biliyorum ama e, şimdi videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like, at, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve